Resmen borsanın hilesi gibi bir şey. Yani benim mantığıma, aklıma, mantığıma sığmıyor arkadaşlar. Böyle bir şey olamaz. Size bir tuzak. Yani ben kendim bildiğim yer arkadaşlar en iyi yapabileceğiniz, yani buradaki indikatörleri en iyi şekilde kullanmanız için bu minimum kazançların ay sonunda maksimum bir paraya dönüştüğünü göreceksiniz arkadaşlar. Yaptığım hatalardan ders almayı da bildiğim için arkadaşlar başarıya ulaştım diyebilirim. Bekledik bekledik hala bozmuyoruz. Bakın burada aldık, inanılmaz bir şekilde kar elde ettik. Baktık arkadaşlar mesela bekliyoruz arkadaşlar, bekliyoruz bekliyoruz. Aa, bir anda aşağı doğru gitmeye başladı. İşte bunu yapmamamız gerekiyor. Bozmuyoruz. Yani ne olursa olsun stop loss'umuzu bozup buradan yükselir zaten stop loss'umu bozayım yapmıyoruz arkadaşlar. Bunu biz burada %10'la veya 15'le yetinmiş olsaydık şunlar başımıza gelmezdi arkadaşlar. Biz başında zaten aç gözlü olmamamız gerekiyor arkadaşlar zaten. Bakın alayım mı falan filan, o diyor ki yani yatırım tavsiyesi değil. Alıyorsan al. Biz de diyoruz ki yani kendimize o kadar çok güvenmiyoruz ki diyoruz ki ya sen söyle, batarsam da batarım, boş ver. Sizin kimsenin yatırım tavsiyesine ihtiyacınız yok ki. Yani siz varsınız arkadaşlar. Yani sizin indikatörleriniz var, teknik analiziniz var, araştırmalarınız var. Yani bunu sizler yapabilirsiniz. Sizin asla yatırım tavsiyesine ihtiyacınız yok arkadaşlar. Ya arkadaşım ben battım. Senin verdiğin tavsiyeye uydum, ben battım diyeceksiniz. Adam diyecek ki ben dedim yatırım tavsiyesi değildir dedim. Bana ne diyecek? Bu kadar basit arkadaşlar. İşte bu. Kimsenin yatırım tavsiyelerine ihtiyaç duymayın. Bu videoda arkadaşlar yani nasıl batmayız bundan bahsettim açıkçası. Kredi çekip arkadaşlar kriptoya yatırmayın. Kötü sonuçlar doğurabiliyor. Bir işlemde başarısız olmak belki de 50 tane işlemde başarılı olmanızı sağlayacak. Yani oradan sonra gelen sinyallerde 50 tanesinde belki başarılı olmanızı sağlayacak. Para kaybettim hemen hemen kazanmalıyım gibi düşüncelere girmememiz gerekiyor arkadaşlar. Bu da bizler için yine hayat kurtarıcı bir bilgidir. İntikam trade'i yapmamalıyız arkadaşlar hiçbir şekilde. Sonra hatta stopumuz patlıyor. Bakıyoruz bir yükseliş gelmiş. Aa diyoruz stopumuz patladıktan sonra yükseliş gelmiş. E sen burada zaten satman gerekiyordu. Senin burada satman gerekiyordu zaten. Yanlış mıyım arkadaşlar? %100 bakın %100 başarılı olmuş oluyoruz. Yani şuradaki arkadaşlar şimdi bugünkü videomuzda sizlere kriptoda zarar etmemeniz için çok önemli bilgiler vereceğim. Yani YouTube'daki en önemli kripto videolarından biri diyebilirim buradaki video için. Başıma gelen bir olayı da sizlere anlatacağım burada. Şimdi arkadaşlar bildiğiniz gibi indikatörlerde birçok sinyal alıyoruz ve bu sinyallerden bazıları doğru oluyor ve nadiren de olsa hatalı sinyaller verebiliyor. İşte arkadaşlar buradaki hatalı sinyallere karşı da stop loss'la önlem alıyoruz. Peki stop loss'u en iyi şekilde nasıl kullanabiliriz ve stop loss kullanırken neler yapmamalıyız? En önemlisi bu. Yani neler yapmamamız gerekiyor. Arkadaşlar öncelikle ben size başımdan geçen bir hikayeyi anlatayım. Bir gün alsat yapıyordum arkadaşlar ve alsatın başında bir take profit ve stop loss yerleştiriyorum. Yani tamamen şimdi örnekle sizlere göstereyim. Mesela arkadaşlar ben sinyalimi hemen şu şekilde göstereyim. Mesela arkadaşlar şurada bir sinyal almıştım, tamam mı? Yani bu gerçekten çok önemli bir hikaye. Bunu çok iyi dinleyin arkadaşlar ve size de tecrübe olsun. Bana çok büyük bir tecrübe olmuştu.
Girişimi burada yapmıştım. Sonrasında stop loss'umu buraya koymuştum ve sonrasında yükseliş başlamıştı. Yükseliş başlamıştı ve zaten işleme girmeden önce satış noktamı da belirlemiştim arkadaşlar. Ve bakın satış noktamı da şuraya koymuştum. Bakın şimdi tamamen örneklendirmeyle sizlere göstereceğim. Şöyle koymuştum. Stop loss'umu ve take profit'imi de koyduktan sonra uyumuştum arkadaşlar. Direkt uykuya dalmıştım. Hani sabah kalktığımda işlem gerçekleşsin diye bekliyordum. Sonrasında arkadaşlar mesela burada girmiştim ve sonra bu şekilde yükselişler gelmişti ardından ve çok güzel bir şekilde kar elde ediyordum. Yani tek bir sinyal üzerinden çok güzel bir şekilde kar elde ediyordum ve burada take profit'imi tamamen sistem üzerinden ilerletiyordum. Bakın buradaki gibi yani tamamen aynı şekilde düşünelim. 217 olarak belirlemiştim arkadaşlar. Bakın görmüş olduğunuz gibi çok iyi bir örnek olacak buradaki görselde. Bu şekilde 217 olarak belirlemiştim. Sonrasında sabah bir ara uyandım ve kontrollerimi yaptığım zaman buralarda bu şekilde dolaşmaya başladığını gördüm. Sonra dedim ki zaten hani buraya kadar yaklaştı, 217'ye de gelir zaten dedim ve tekrar uykuya daldım. Uykuya daldıktan sonra arkadaşlar benim 217'ye çıkacak diye düşündüğüm fiyatlar bir anda hani gözümü açtığım anda buraya kadar inmişti arkadaşlar. Bakın çok iyi dinleyin burayı. Yani tamamen buraya bir fitil atıp 217'ye değmeden buraya bir fitil atıp yönünü tamamen aşağı doğru vermişti. Sonra bir anda tabii ki de paniklemeye başladım arkadaşlar ve zaten bu olay çok çok önce olan bir olaydır. Bunu da belirtmek isterim. Burada mesela arkadaşlar kalktığımda fitilin satış noktama değmeden hemen geri dönmüş olduğunu gördüm. Yani biz burada bir kere şunu anlıyoruz. Karımızı alacağımız noktada ısrarcı olmamalıyız arkadaşlar. Yani illa 217'ye değer zaten deyip işleme bakmaktan vazgeçmemeliyiz. Yani baktığımız yere yaklaştığında arkadaşlar riske atmadan bir kere satışımızı gerçekleştirmemiz gerekiyor. Yani ben orada uyandığımda şuralarda dolaştığını gördüğüm anda satışımı yapsaydım başıma bu büyük şeyler gelmeyecekti. Bakın şimdi sizlere daha neler anlatacağım. Hani başıma daha neler geldiğini anlatacağım. İşte kalktığımda yönünü aşağı doğru vermiş olduğunu gördüm. Tamam mı? Bu şekilde baktım. Aşağı doğru gidip gidip duruyor. Bu şekilde aşağı doğru gidip gidip duruyor ve takip etmeye başladım. İçimde de bir panik havası oluştu tabii. İşte arkadaşlar sonrasında baktım ki tamam mı? Baktım ki mumlar bu şekilde stop loss'a doğru yaklaşıyor ve ben o dönemde hiçbir sinyalden zararlı çıkmıyordum. Yani benim için kaybetmek çok büyük bir başarısızlık olarak geliyordu. Kesinlikle bizlere böyle gelmemesi gerekiyor arkadaşlar. Bu çok büyük bir hatadır. Baktım ki stop loss'a doğru yaklaşıyor, tamam mı? Yaklaşıyor, yaklaşıyor, yaklaşıyor. Dedim ki stop loss'umu hemen bozayım. Bakın yanlışlığa bakın. Stop loss'umu hemen bozayım. Stop loss'a değmeden zaten yönünü yukarı doğru verir. Bakın bu aklınıza gelecek en büyük hatadır. Aklınıza gelebilecek en yanlış şeydir arkadaşlar buradaki düşünce. Baktım arkadaşlar stop loss'uma doğru yaklaşıyor. Hemen bozdum stop loss'umu. Bunu stop loss olarak düşünelim. Bozdum stop loss'umu. Böyle aşağı doğru indirdim, tamam mı? İndirdim, indirdim, indirdim. Ve sonrasında düşüş devam etti. Düşüş devam etti ve buralara kadar geldi. Ve arkadaşlar ben tekrar bir bakiye ekledim. Yüklü bir bakiye ekledim tekrar. Neden? Çünkü buradan almıştım. Bakın buradan almıştım. 173'ten almıştım. Sonrasında buradan tekrar ekleme yaptım arkadaşlar. Bu şekilde 158'den de aldığımı ve 173'ten de ilk başta aldığımı düşünürsek toplamda 331 arkadaşlar. Ortalamasını almak için 2'ye böldüğümüzde de 165.5, yani burada ikisinin tam ortasından alımımı yapmış oluyorum arkadaşlar. Bu şekilde ortalamamı düşürmüştüm. Sonrasında arkadaşlar baktım ki bakın yaptığım hataya tekrar bakın.
Baktım ki bu şekilde biraz yükseldi ve biraz rahatlamaya başladım. Sonrasında tekrar yönünü aşağı doğru vermeye başladı. Bakın tekrar yönünü aşağı doğru vermeye başladı. Ve ben yine kaybetmek istemediğim için, yani başarısızlıkta bir işlemi kapatmak istemediğim için hemen stopumu bozup bu şekilde arkadaşlar tekrar aşağı doğru çektim. Bu arada hani 4 saatliğe aldanmayın, sadece buradaki örnekler üzerinden sizlere gösteriyorum. Ve bakın devam edelim hikayemize. Bu şekilde stopumu tekrar aşağı indirdim ve tekrar aldım arkadaşlar. Ne yaptım? Alım ortalamamı yine düşürmüş oldum. Buradan tekrar aldığımda da yine arkadaşlar hani sayı olarak söylemeyeyim, biraz daha düşürmüş oldum. Ne oldu? Bu sefer ortalamamı buralara getirmiş oldum ve bir yükseliş olursa açığımı kapatırım diye böyle bir şey yaptım ve ne oldu? Bir kere buradan para yükledik. Bir kere de buradan para yükledik. Yani sürekli cebimizden para çıkıyor görmüş olduğunuz gibi. Sürekli cebimizden para çıkıyor. Zaten burada bir kere bir bakiye yüklemiştik. Ne oldu arkadaşlar? Düşünce ortalamamızı düşürmek için bir kere daha buradan para yükledik ve sonrasında tekrar düştüğünde ve stopumuzu bozduğumuzda ne oldu? Buradan tekrar para yükledik. Sonra bekledim arkadaşlar, bekledim, bekledim. Baktım arkadaşlar yine stopuma yaklaşıyor. Biraz daha düşürdüm. Bakın yapılan bir hataya bakın. Yani şu yapılan hataya bir bakın. Hani bakın yani sadece bakın. Sonrasında ne oldu arkadaşlar? Yine bir ekleme yaptım ve yine bir bakiyem azaldı. Yine bir bakiyem azaldı. Yine ortalamamı düşürdüm ancak yine istediğim gibi bir sonuç alamıyorum. Yani sürekli olarak bir kayıp yaşıyorum. İlk başta buradan aldım, sonra buradan aldım, buradan aldım, buradan aldım. Hani ne olursa olsun ortalamalarım buralarda kalıyor. Ve sonra arkadaşlar baktım ki tamamen yönünü aşağı doğru durmadan veriyor ve baktım ki arkadaşlar cebimde hiç para kalmamış. İşte bir batış hikayesi bu şekildedir arkadaşlar. Bir batış hikayesi bir insanın başına böyle gelir. Tabii benim ekstra bir bakiyem olduğu için de trade yapmaya devam etmiştim. Ama burada bakiyemin tümüyle oynamış olsaydım bu benim için çok çok büyük bir kayıp olmuş olacaktı. Şimdi devamından bahsedelim. Bu şekilde düşüşü arkadaşlar zarar olarak kapattım ve spot işlemlerde o zaman oynuyordum. Kaldıracı daha geçmemiştim. Bunu arkadaşlar hani tahmini olarak söylüyorum bir 7-8 ay boyunca beklemiştim. Yani buradan düşüşü 7-8 ay sonra beklemiştim ve buradaki en büyük düşüş aynı seviyeye gelmişti arkadaşlar. Bakın bunu da belirtmek isterim. Buradan bu şekilde sizlere göstereyim şöyle. Aynı seviyeye, yani bu kadar düştükten sonra yine aynı seviyeye, aldığım seviyeye gelmişti ve dolar yükseldiği için de o zaman bir kar elde etmiştim. Şimdi burada anlamamız gereken birkaç nokta var. Birincisi arkadaşlar kesinlikle stop loss'umuzu bozmuyoruz. Yani ne olursa olsun stop loss'umuzu bozup buradan yükselir zaten stop loss'umu bozayım yapmıyoruz arkadaşlar. Bunu kesinlikle ama kesinlikle yapmıyoruz. Eğer bunu yaparsak piyasadan aylarca belki yıllarca uzak kalabiliriz ve tamamen bakiyemiz biterse de piyasadan çekilmek zorunda kalabiliriz. Yani tamamen batabiliriz yani, anladınız mı? Yani bu yüzden yenilgiyi kabul edin. Yani eğer bir işlemden zarar edecekseniz bırakın edin arkadaşlar. Eğer ben burada stopumu bozmasaydım ve stop olmaya razı olsaydım buradaki uzun dönemde o bakiyeyi kaybetmemiş olacaktım. Yani 7-8 ay sonra o bakiyeyi geri alabildim ve o bakiye ile 7-8 ay boyunca trade yapmaya devam edecektim ve o 7-8 ayda bırakın bu kaybı çok daha yüksek karlar elde edebilecektim yani. Bu para elimde olmuş olsaydı. Tamamen bu mantıkta konuşuyorum arkadaşlar. Bu yüzden stop loss'umuzu belirlediğimiz seviyeden daha da aşağı çekmememiz gerekiyor. Girişimi burada yaptıktan sonra, yönünü buraya verdikten sonra arkadaşlar stopumun patlamasına razı olsaydım işte şu düşüşü arkadaşlar göğüslemek zorunda kalmayacaktım ve bir kere sadece stopumu patlatacaktım ve trade yapmaya devam edebilecektim. İkincisi arkadaşlar Benim yaptığım hata gibi şunu yapmayın. Bu çizgiye değer, bu seviyeye değer. Bunu yapmayın arkadaşlar. 217'de zaten hani oraya değer. Bunu yapmayın. Belirli bir zamanda size yeterli bir kâra geldiyse hemen pozisyonu kapatın arkadaşlar. En büyük hata buradaki açgözlü olmaktır. Açgözlü kesinlikle ama kesinlikle olmamamız gerekiyor arkadaşlar. Burada altın kural zaten bu. Açgözlü olmamamız gerekiyor. Ve arkadaşlar yine ek bir bilgi. Ortalama düşürme çok güzel bir taktiktir. Ancak abartmamak gerekiyor arkadaşlar. Bakın bu şekilde yönünü aşağı verdi. Yönünü aşağı verdikçe zaten buradan döner, zaten buradan döner diye cebimizdeki bakiyeyi azaltmamamız gerekiyor arkadaşlar. Yani zaten bir kere nereden biliyorsunuz yükseleceğini? Yani zaten buradan döner, zaten buradan döner. Hani böyle bir şey diyemezsiniz zaten. Benim de burada en büyük yaptığım hata buydu. Zaten buradan döner diye diye hani bu şekilde ortalama düşüreyim derken sürekli olarak buradaki pozisyona para eklemekti. Benim yaptığım en büyük hata arkadaşlar. Sizler de kesinlikle sakın bu hataya düşmeyin. Yani yenilmeyi hazmedin arkadaşlar. Yani bir pozisyonda başarısız olmayı hazmedin. Yani çünkü bütün pozisyonlarda zaten başarılı olmamız imkansız arkadaşlar. Yani bütün pozisyonlarda, bütün sinyallerde başarılı olmamızın hiçbir öyle bir ihtimal yok. Bakın arkadaşlar yani burada çok iyi anlamamız gereken bir şey var. Hani bazen bakıyoruz bir indikatör sistemine bakıyoruz arkadaşlar. Bir tane hatalı sinyal verdi diyoruz. Yani tabii ki de arada hatalı sinyaller verecek. Mesela 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 şöyle yapalım. 8, 9, 10. Şimdi 10 tane sinyal aldığımızı düşünürsek, bakın çoğu videomda bundan da bahsettim. 10 tane indikatörümüzden sinyal aldığımızı düşünürsek. Birincisi bizleri kar ettirdi, ikincisi kar ettirdi, üçüncüsü zarar ettirdi, dördüncüsü kar ettirdi, beşincisi kar ettirdi, altıncısı zarar ettirdi, yedincisi zarar ettirdi, sekizincisi kar ettirdi, dokuzuncusu kar ettirdi, onuncusu kar ettirdi. İşte şimdi burada baktığımız zaman kar yüzdelerimiz %5 olarak, zarar yüzdelerimizi de yani stop loss'umuzu da %3 olarak hesaplarsak arkadaşlar 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35. Burada %35 kar, 3, 6, 9, %9 da zarar arkadaşlar. Yani burada hem adet olarak hem de yüzde olarak zaten kârda oluyoruz arkadaşlar. Yani bu yüzden indikatör sistemlerinde zaten %100, bakın %100 başarılı olmuş oluyoruz. Yani şuradaki 3 hatalı sinyal gelse de biz %100 başarılı olmuş oluyoruz. Çünkü portföyümüzü bir kere arttırıyoruz. İşte buradaki güzel sistemlere de arkadaşlar kanalımdan ulaşabilirsiniz. Zaten kendi stratejim kaldıraç başlı başına benim ve ekibimin geliştirdiği, benim fikrime göre dünyadaki en iyi sistemlerden bir tanesidir arkadaşlar. Tamamen resmen borsanın hilesi gibi bir şey. Yani belirli bir nokta var. O noktada arkadaşlar kesinlikle yükseliş geliyor. Belirli bir nokta var. O noktada arkadaşlar kesinlikle bir düşüş geliyor. İşte o noktaları tespit etmemize yarıyor arkadaşlar bizlere. Kendi stratejim kaldıraç. Ek olarak kanalda sizlere sunulan birçok strateji kodlanarak tek bir indikatör haline dönüştürülüp yüzlerce binlerce dolar karşılığında satılan indikatörler arkadaşlar. Bu yüzden kesinlikle değerlerini bilin. Kanalda yüklü olan beğendiğiniz stratejilerden bir tanesini kullanabilirsiniz. Birbirlerine entegre edebilirsiniz. Yeni sistemler oluşturabilirsiniz veya stratejileri kaydedip alım satımlarınızda sırayla teyitler alabilirsiniz. Tabii benim sizlere tavsiyem arkadaşlar indikatörlerle beraber nasıl kar etmenizle alakalı, En iyi yapabileceğiniz, yani buradaki indikatörleri en iyi şekilde kullanmanız için yapmanız gereken arkadaşlar bir kere kendi stratejim kaldırıcı mutlaka edinmeniz gerekiyor. Kendi stratejim kaldıraçla beraber kanaldaki diğer al sat taktiklerini entegre ederek ve destek, direnç ve trend çizgilerinden faydalanarak sistemlerden faydalanmak arkadaşlar. Mesela baktığımız zaman diyelim ki şurada bir destek var ve indikatörümüz de burada bizlere bir sinyal veriyor. İşte arkadaşlar bizlere ek bir teyit sinyali verir. Tabii ki de desteklerden, dirençlerden, trend çizgilerinden her zaman faydalanmamız gerekiyor arkadaşlar. Ayrıca size yapabileceğim en büyük tavsiyeyi burada vereyim ki arkadaşlar sakın ha sakın, bakın sakın altını çiziyorum. Asla ama asla kripto para ve kredi çekmek cümlelerini aynı konu içerisinde konuşmayın. Yani kredi çekmeyin arkadaşlar asla. Bir yükseliş ne kadar kesin olursa olsun. Nereden haber almış olursanız olun. %1 milyon yükseleceğini bilirseniz bilin bile asla ama asla gidip kredi çekip kriptoya yatırmayın arkadaşlar. Kripto ve krediyi aynı cümle içinde asla kullanmayın arkadaşlar. Yani kesinlikle. Kriptoyu kaybedebileceğiniz parayla kaybederseniz sizi zorlamayacak paralarla oynayın. Bakın bunu tekrar altını çiziyorum. Çünkü arkadaşlar gerçekten krediyi ve kriptoyu aynı şekilde aynı cümle içinde kullanan birçok insan zarar etmiştir arkadaşlar. Bu yüzden bakın dediğim gibi ne kadar emin olursanız olun kredi çekip bir işleme girmeyin. Bunu da belirtmek istiyorum arkadaşlar. Benim başarılı olmamdaki tek sebep, bakın tek sebep, bunu buraya yazıyorum ya. Tek sebep minimum risk arkadaşlar. Minimum risk. Her yerde konuşuluyor. Yüksek risk alın, yüksek kazanın. Böyle bir şey benim mantığıma, aklıma, mantığıma sığmıyor arkadaşlar. Böyle bir şey olamaz. Böyle bir şey olamaz. Yani risk alayım, %1 milyon risk alayım, 1 milyon. Ya arkadaşlar böyle bir şey yok. Yani bunlar tuzak. Riskinizi en, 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 en minimum tutmanız gerekiyor ki başarılı olun arkadaşlar. Yani başarılı olun. Zaten borsanın en büyük tuzağı bu. Yani risk alın, kazanın. Yani risk almanız size bir tuzak. Yani ben kendim bildiğim yer arkadaşlar hatalarımdan ders alırım. Kriptoda da bu şekilde başarılı oldum arkadaşlar. Hep başlarda yüksek yüzdelerle kar edeyim, %20 kar edeyim, %50 kar edeyim, %200 kar edeyim. Bakiyemi anında 5x yapayım, 5'e katlayayım, 10'a katlayayım. Böyle böyle başladım ve başlarda zarar ettim. Ancak zararlarımdan ders çıkartarak başarının yolunu buldum ve başarının yolu da arkadaşlar minimum risktir. Minimum riskle çok fazla işlem yaptığınızda bu minimum kazançların ay sonunda maksimum bir paraya dönüştüğünü göreceksiniz arkadaşlar. Tamamen benim mantığımla hareket etmeniz sizin faydanıza olacaktır. Bakın ben burada sizlere asla ama asla zarar ettirecek bir şey söylemem. Ben 26 yaşındayım ancak çok fazla kriptoda tecrübem mevcut. Yaptığım hatalardan ders almayı da bildiğim için arkadaşlar başarıya ulaştım diyebilirim. Bir trader olmak arkadaşlar gerçekten çok kolay bir şey değil. Tamamen psikolojiyle ilgili ve sisteminizin iyi olmasıyla ilgili arkadaşlar. Kesinlikle riskinizi minimum tutun. Benim mantığıma göre risk ne kadar düşükse totaldeki kazanç o kadar yüksektir. Bunu da sizlerin benimsemesini öneriyorum. Bu mantığı kesinlikle benimseyin arkadaşlar. Bir de mesela en büyük yapılacak hatalardan biri. Burada bir yükseliş sinyali aldık, tamam mı? Çok güzel bir yükseliş sinyali aldık. Tamam, çok güzel, çok güzel. Stopumuzu da buraya yerleştirdik. Tamam, harika. Take profitimizi belirlemedik. Tamam, bekliyoruz. Take profitimizi belirlemeyebiliriz tabii ki de. Ben başta belirliyorum genel olarak. Şimdi bekliyoruz arkadaşlar.
Bekliyoruz, bekliyoruz, yükseldi. Burada bize yeterli bir paraya geldi. Tamam, çok güzel. Düşünüyoruz arkadaşlar. Ya daha da artarsa? Ya daha da artarsa, ya daha da artarsa sürekli böyle aklımıza açgözlükle ilgili fikirler geliyor. Yani daha da artar, daha çok kazanmalıyım. Zaten güzel bir sinyal aldık. Bu daha buradan %100 yapar, %200 yapar. Harika, müthiş. Aman Allah'ım, çok iyi bir sinyal aldım ben. Milyoner olacağım buradan, tamam mı? Hani burada yükseliyor, tamam mı? Yükseliyor, yükseliyor. Buradaki çizgiyi takip edebilirsiniz. Şuraya hatta bir çizgi koyalım. Yani fiyatları buradan bu şekilde düşünelim. Bu şekilde arkadaşlar yükseliyor. Tamam. Çok güzel. O dediğiniz buraya kadar geldi. Ya daha da yükselir. Ben çok kazanacağım. Daha da yükselir. Bekledik, bekledik. Hala bozmuyoruz. Bakın ta burada aldık. İnanılmaz bir şekilde kar elde ettik. Baktık arkadaşlar mesela şurada bir hesaplayalım. Şuradaki kapanışta diyelim ki arkadaşlar burada hani gelmiş gelmiş artık %10 kar etmişiz zaten. Hani çıksana da artık. Çık artık yani. Daha bekliyoruz. Bekliyoruz arkadaşlar. Beklemeye devam ediyoruz. Yükseliyor yükseliyor. Aa, harika. Ne kadar da güzel kar ediyoruz. Böyle daha bu çok yükselir. Ben asla bozmayacağım bunu yani tamam. Burada geldi geldi arkadaşlar. Yükseldi yükseldi yükseldi. O %15 oldu. Diyoruz ki %15 olduysa %30'da olur. Çok iyi. Müthiş. Bekliyoruz arkadaşlar. Bekliyoruz bekliyoruz. Aa, bir anda aşağı doğru gitmeye başladı. Baktık aşağı doğru gitmeye başlıyor. En fazla ne demiştik? Buraya kadar yükseldi. Baktık arkadaşlar aşağı doğru gitmeye başladı. Olamaz. Bakıyoruz arkadaşlar fiyatlar bir anda. Bakıyoruz. Şurayı hemen hesaplayalım tekrar. Karımız azalmaya başlıyor. Bakın %12 oldu. %10, %10 oldu. Aa diyoruz ya demin %15 kar etmiştik. Ben %10'la kapatamam. %15'e gelsin tekrar satarım. Sonra bakıyoruz arkadaşlar, bakıyoruz bakıyoruz bakıyoruz. %7 oldu, %6 oldu. İzliyoruz ya bari tamam 110 olsun satacağım ya diyorsun. %10 olsun satacağım diyorsun. Yine baktık baktık arkadaşlar, baktık baktık baktık. %1 oldu, %2 oldu, 0 oldu. Sonra arkadaşlar zarar etmeye başlıyoruz işte ve sonrasında stopumuz patlıyor. Bakın stopumuz patlıyor. Bu da çok güzel bir örnek oldu. Stopumuz patlıyor arkadaşlar. Bakın görmüş olduğunuz gibi. İşte bunu yapmamamız gerekiyor. Biz burada %10'la veya 15'le yetinmiş olsaydık şunlar başımıza gelmezdi arkadaşlar. Sonra hatta stopumuz patlıyor. Bakıyoruz bir yükseliş gelmiş. Aa diyoruz stopumuz patladıktan sonra yükseliş gelmiş. E sen burada zaten satman gerekiyordu. Senin burada satman gerekiyordu zaten. Yanlış mıyım arkadaşlar? Sonra işte bunu diyoruz. Stopum patladı, yükseldi. Biz başında zaten aç gözlü olmamamız gerekiyor arkadaşlar zaten. Bakın aç gözlü olmayacağız ya. Burada %15'te çıkmış olsaydık yani 1000 lira yatırdıysak 150 liramız oldu işte mis gibi. Havadan para geldi. Bir de kaldıraçla oynadığımızı düşünürsek gelen paranın zaten haddi hesabı olmaz. Hani biz bu yüzden arkadaşlar aç gözlülük yapmamamız gerekiyor yani. Çok fazla sinyalle az yüzdelerle kar edebiliriz yani bu sorun değil. İlla daha da yükselir daha da yükselir demememiz gerekiyor. Bu çok büyük bir hata olur arkadaşlar. Kesinlikle bunu bir kere yapmayacağız. Ne demiştik arkadaşlar? Hiçbir zaman stop loss'umuzu bozmuyoruz ve açgözlülük yapmıyoruz. Ayrıca arkadaşlar ortalama düşürme taktiğini de abartmıyoruz. Bunu da tekrar belirtmek istiyorum. Bir de şöyle şeyler var arkadaşlar. Mesela bazen kendimize güvenmiyoruz, tamam mı? En kötüsü bu, bakın en kötüsü bu. Açıyoruz yatırım tavsiyeleri, oraya buraya araştırıyoruz, şunu yapıyoruz, bunu yapıyoruz. Bakıyoruz bir arkadaşımız bize diyor ki aa diyor işte şunu al, X coin'ini al işte şunu al. Hemen diyoruz bak güveniyorum sana, alayım mı falan filan. O da diyor ki yani yatırım tavsiyesi değil. Alıyorsan al. Biz de diyoruz ki yani kendimize o kadar çok güvenmiyoruz ki diyoruz ki ya sen söyle batarsam da batarım boş ver.
Diyoruz ve onun dediğini oynuyoruz. Bakıyoruz arkadaşlar sonra batıyor. Adama bir şey de diyemiyoruz. Zaten o dedi ki yatırım tavsiyesi değil. Yani öyle ortada kalıyoruz. Bu yüzden arkadaşlar yani sizin kimsenin yatırım tavsiyesine ihtiyacınız yok ki. Yani siz varsınız arkadaşlar. Yani sizin indikatörleriniz var, teknik analiziniz var, araştırmalarınız var. Yani bunu sizler yapabilirsiniz. Sizin asla yatırım tavsiyesine ihtiyacınız yok arkadaşlar. Bakacaksınız arkadaşlar büyük büyük kanallara sizlere yatırım tavsiyesi verecek. Bakacaksınız sonra batacak. Gideceksiniz diyeceksiniz ki ya arkadaşım ben battım. Senin verdiğin tavsiyeye uydum ben battım diyeceksiniz. Adam diyecek ki ben dedim yatırım tavsiyesi değildir dedim. Bana ne diyecek? Bu kadar basit arkadaşlar, işte bu. Ama o kişinin söylediği bir şey tutarsa her yerde bangır bangır reklamını yapacak ve siz de sanacaksınız ki o adam çok iyi, her şeyi biliyor. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Çoğu kişi tutturduğu şeyi paylaşıyor, tutturamadığı şeyi anında siliyor. Bu yüzden arkadaşlar yatırım tavsiyelerinden uzak durun. Yatırım tavsiyelerinden uzak durun arkadaşlar. Yani bir slogan var. Yatırım tavsiyesi değildir diye bir slogan var. Yani bunu niye yapıyorlar arkadaşlar? Bu yüzden sizlerin dikkat etmesi gerekiyor. Yani tamamen kendi sisteminizi siz oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Bu kanaldaki gerçekten stratejiler çok çok değerli. Yani para karşılığında satılan taktikler ya bunlar. Para karşılığında tek bir sinyale dönüştürülüp satılan taktikler. Ve biz bunları bu şekilde manuel olarak nasıl kullanabilirsiniz? Bunu sizlere aktarıyoruz. Bazılarında arkadaşlar kendi bulduğumuz al sat taktikleri var. Bunları sizlere ücretsiz olarak veriyoruz. Yani kanaldaki zaten tek ücretli olan stratejiler arkadaşlar, katıl butonunda yer verdiğimiz kendi stratejilerimiz. Bunu da arkadaşlar zaten 2 seneye yakın bir zamanda geliştirdiğim için, çok çok değerli olduğu için ve zaten binde biri fiyatına koyduğum için, kanala destek olan arkadaşlarımızın faydalanmasını istediğim için bu şekilde kanalda ücretli olarak yer veriyorum ve uzun zamandır da fiyatını yükseltmiyorum arkadaşlar. Hala şu an 150 TL ve hala fiyatını yükseltmiyorum. 150 TL'de arkadaşlar 8 dolar gibi bir paraya tekabül ediyor. Yani gülünç bir para gerçekten de. Bundan benim tek istediğim sizlerin faydalanması arkadaşlar. Faydalanın. Sizler de kendi sistemlerinizi kurun ve kimsenin yatırım tavsiyelerine ihtiyaç duymayın. Bu videomuz arkadaşlar gerçekten çok önemli bir videoydu. A'dan Z'yi izlemeniz gereken bir video arkadaşlar. Mutlaka bu videoyu çok önemseyin. Bu videoda arkadaşlar yani nasıl batmayız bundan bahsettim açıkçası. Çünkü çok fazla batış hikayeleri biliyorum. Yani özellikle batış hikayelerinde stop bozmayla başlar batış hikayeleri ve kredi çekmeyle de devam eder. Böyle batış hikayelerinden kesinlikle uzak durun. Kredi çekmek bir kere zaten kriptoyla uzaktan yakından ilgisi olmaması gereken bir şey. Kredi çekip kriptoya yatırılmaz arkadaşlar. Yani bunu bilin kesinlikle. Benden size bir tavsiyedir. Kredi çekip arkadaşlar kriptoya yatırmayın. Kötü sonuçlar doğurabiliyor. Ve arkadaşlar dediğim gibi stop loss'unuzu bozmayın. Yani yenilgiyi hazmedin arkadaşlar. Bir işlemde başarısız olmak belki de 50 tane işlemde başarılı olmanızı sağlayacak. Yani oradan sonra gelen sinyallerde 50 tanesinde belki başarılı olmanızı sağlayacak. Bu yüzden çok çok dikkatli olmanızı ve stop loss'unuzu bozmamanızı sizlerden rica ediyorum. Stop loss seviyelerinizi zaten çoğu videoda nasıl belirleyeceğinizi sizlere gösteriyorum. Ve zaten arkadaşlar yeni al sat taktikleri de yolda, çok güzel stratejilerle sizlerin karşısında olacağız sık sık. Ve arkadaşlar ek olarak son bir bilgi vereceğim sizlere. Diyelim ki stopunuzu bozmadınız arkadaşlar. Bir sinyal aldınız ve bir yükseliş sinyali aldınız ve stopunuzu bozmadınız ve diyelim ki stopumuz buradaysa stopumuz patladı. Sonrasında arkadaşlar bir tane daha yükseliş sinyali aldık ve tekrar stop loss koyduk. Sonrasında baktık ki yine stopumuz patladı. İşte böyle arka arkaya zararlar etmeye başladığımız bir dönem olursa arkadaşlar Bir süre piyasadan çekilmekte fayda vardır. Diyelim ki dakikalık grafiklerde bu şekilde bir tane hatalı sinyal aldık, iki tane hatalı sinyal aldık. Bu şekilde arkadaşlar yine yenilgiyi hazmedemeyip yani ben para kaybettim hemen hemen kazanmalıyım gibi düşüncelere girmememiz gerekiyor arkadaşlar. Bu da bizler için yine hayat kurtarıcı bir bilgidir. Buna intikam trade'i denir. Yani bir trade'de hatalı bir şey yaptıysak hemen bir sonraki trade'de acele edip intikamımızı almaya çalışmamamız gerekiyor arkadaşlar. Bu bizler için çok çok önemlidir. İntikam trade'i yapmamalıyız arkadaşlar hiçbir şekilde. Böyle bir zarar ettiysek bir süre sakinleşip bekleyip sonrasında trade'lerimize devam edebiliriz. İntikam trade'inden de her zaman kaçının diyorum arkadaşlar. Bu şekilde bilgilendirici videolarla, yani sizlerin kaybetmesini önleyen videolarla sık sık karşınıza çıkmayı planlıyorum bu dönemde. Hepinizin bol kazançlar sağlamasını ve portföyünüzü arttırmanızı çok çok istiyorum. Bu yüzden arkadaşlar gece gündüz çalışacağımdan emin olabilirsiniz. Sizlerin başarılı olması için en iyi stratejilerle karşınıza çıkacağım ve başarılı olmanız için de en iyi püf noktalarından bahseden videolarla da karşınıza çıkacağım. Bizi izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Videomuzu beğendiyseniz lütfen bir like'ı bizlere çok görmeyin ve kanalımıza, ailemize dahil olmak isterseniz de kanalımıza abone olabilirsiniz arkadaşlar. Sizleri gerçekten çok seviyorum ve bir sonraki videoya kadar da sizleri çok özleyeceğim. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.